Sevgili dostlar, herkese merhaba. Bugünkü konumuz konjenital skolyoz. Konjenital skolyoz nedir? Çocukların doğumdan itibaren omurgalarının eğri olması anlamına gelen bir patolojidir. Peki bu patoloji sadece tek başına mı değerlendirilir? Hayır, hemen soruya cevap vereyim. Şunu soruyorsunuz bana. Hocam, konjenital skolyoz cerrahisi, çocuklarda skolyoz cerrahisi yapıyor musunuz? Tabii ki yapıyorum. Çocuk beyin cerrahıyım. Bunu çocuk beyin cerrahisiyle ilgilenen herkes yapıyor. Burada önemli olan şu: skolyozu düzeltmek marifet değil. Önemli olan skolyoza sebep olan nöronal patolojiyi bulmak. Yani omurilikle alakalı patolojiyi bulmak. Bakın, kitabi bilgide bizim klinik tecrübelerimizde şunu gösteriyor ki konjenital skolyozlu çocukların hemen hemen %30, %35'inde omurilikle alakalı patolojiler var. Yani siz eğer bunu kaçırır, sadece deformiteyi düzeltirseniz altta yatan sorunu düzeltmiş olmuyorsunuz. Şekli düzeltmiş oluyorsunuz. Dolayısıyla önce omurilikle alakalı patolojileri görmek, eğer burada çözülmesi gereken bir problem varsa çözmek lazım. Çünkü görüyoruz ki o problem çözüldüğünde hemen hemen konjenital skolyozun %50'si zaten ilerleyen dönemlerde toparlıyor. Bu değerli bilgiyi lütfen paylaşın ve gerçekten güvendiğiniz insanlardan destek alın. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.